Test otuz iki soru ikiye bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor soru otuz ikide? A B C eşkenar üçgeni A H boyunca dik kesiliyor ve ters çevrilip yapıştırılıyor. A B on iki santim olduğuna göre G bir ile G iki arasındaki uzaklık kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar A B kenarını vermiş. A B kenarı kaç? on iki. Eşkenar üçgen olduğu için A C de on iki. B H ile H C altıya altı olacaktır. Aynı zamanda burası açıortay otuza otuz. Bakın zaten eşkenar üçgen olduğu için buralarda altmışar derece olacak. Şimdi burada H noktasından ve diğer noktadan arkadaşlar bakın şuradan ve şuradan, yani birer tane kenar ortay çizsek ağırlık merkezinden geçmek zorunda. Dolayısıyla <clears throat> arkadaşlar bizden istediğin uzunluk ne? G bir ile G iki arasındaki uzaklık. Şimdi biz burada A B uzunluğunu kaç olarak biliyoruz? on iki olduğunu bildiğimiz için ağırlık merkezi olacağından dolayı arkadaşlar bakın altı burası, altı da burası. Muhteşem üçten burası da altı gelecektir. G bir köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığı iki kat olacağı için ikiye dört. Burada da aynı şekilde ikiye dört olacaktır. Aynı zamanda bakın buradaki açıları da kaçar derece bulmuştuk? otuz derece. Dolayısıyla bakın burada altıya altı ikizkenar üçgen olduğu için buralar da otuza otuz gelecektir. E, iki iç açının toplamı ya da burada bir şalvar kuralı yaptığımız zaman arkadaşlar buradaki açı yüz yirmi derece olacaktır. Dolayısıyla yüz yirmi otuz otuz üçgeninde ikizkenarlar iki ise yüz yirminin karşısı iki kök üç olacaktır. Buradan doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.